Herkese selamlar. YouTuber değilim ama şu cihazı olan herkesin bu hareketi mutlaka yapması lazım. T bir Pro cihazı F L S N'ın, yani sesten gürültüden evde durulmuyordu. Bayağı bir araştırmalar sonucu. Önce şöyle bir şunu buldum. Direkt buna uyumlu, direkt takıyorsunuz. Sesi kesiyor. Bu miktar, bu bir miktar iyi ama asıl efsane şu içeride. Şu anda hızlı bir durduralım. Bakalım. Şu şöyle bir tasarım var. Sesi o kadar azaltıyor ki orijinal içinden çıkan bu. Ama çok hızlı, e, çok hızlı diyorum. Sesi çok fazla ama şu tasarımı bastıktan sonra ses o kadar azaldı ki bunu yapanın söylediğine göre Bambu'nun A bir cihazıyla aynı ses seviyesine gelmiş. Şöyle devam edeyim.